Bugün yedincisini gerçekleştireceğimiz olan genel kurulumuzda bugüne kadar yaşadığımız tüm genel kurullarını, daha gerisindeki altı genel kurulumuzda yaşadıklarımız, bugünlere kadar yapmış olduğumuz çalışmalar tamamına katılmış bir kardeşiniz olarak bu yedinci olan genel kurulda da sizlerle birlikte olmaktan onur duyuyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Odamızın kuruluşunda bir yıllık yönetim kurulu üyeliğim ve arkasından beş yıllık, beş buçuk yıllık oda başkanlığım, daha sonra dört yıl ara verdikten sonra on iki yıllık oda başkanlığım ve iki bin yirmi ikiden bugüne dört yıllık dışarıda kaldığım bir süre var. Bu görev dönemimizde bütün önceliğimiz esnaflarımızın en öncelikli hizmetlerini öne alarak elimizdeki maddi manevi tüm olanakları doğru kullanarak iki bin yedi Eylül'de almış olduğum başkanlık görevinde iki bin üç yılında arsasını alıp iki bin dört yılında binasını bitirip kendi öz mal varlığımıza taşınmış bulunmaktayız. iki bin beş on üç Kasım'da görevi bırakıp iki bin on yirmi dört Ocak'ta tekrar göreve geldiğim zaman yine o dönemde görevdeki arkadaşlarımızdan üç yüz on bin dört yüz lira borç bin dokuz yüz T L parayla devralmıştık. Ve çok dikkatli kullanarak bütçesini iki bin on iki yılda, iki bin on iki yılında sıfır makam aracını, iki bin on üç yılında sıfır hizmet aracını, yine iki bin on üç yılında sıfır cenaze aracını alarak sizlerin hizmetine sunmuştuk. Bugün iki bin yirmi ikide görevi bıraktıktan sonra öyle bir tablo gördük ki biraz önce bilanço okunurken dikkatimi çekti. Gelirlere yakın bir gider var ama dört yıl içerisinde sadece iki tane ikinci el araç alındığını görüyoruz. Onun dışında Side kafeteryasının yenilendiğini, ancak sadece iki bin yirmi beş yılında Side kafeteryasının kira bedeli dokuz yüz bin lira. Bunun yenilenmesi tahminime göre bu dokuz yüz binin yarısı kadardır. Öyle anlaşılıyor ki bütçesi hiç de doğru kullanılmamış. dört yıl içerisinde ekonomik olarak o da bir çeşit çarçur edilmiş durumda. Biz iki bin üç yılında arsa alıp bina yaptığımız sürede altı yüz elli üç üyemiz vardı. Bugün geldiğimiz noktada biraz önce gördüğünüz bin sekiz yüz altmış üç aktif üyemiz var.
Biz iki bin yirmi iki yılında yirmi birin aidatları üç yüz otuz T L iken bugün üç bin üç yüz on T L aidatı var. Odalarımızın her bir esnafın ödemesi gereken yıllık oda aidatı. Böylesi ciddi bir gelirde yapılanlara baktığınız zaman ortada pek bir şey gözükmüyor. Bunun takdirini sizlere sunuyorum. Ay, ayrıca dört yıllık görev süresinde bizden sonra göreve gelen arkadaşlarımız, şu anda görevde olan arkadaşlarımızın kardeşlikten bahsediyorlar çarşıda, pazarda, çalışmalarda bizleri de eleştirirken, fakat ilk göreve geldiler, Side Cumartesi pazarında kendi yandaşlarını Fatih Camisi karşısındaki üretici bölümüne yerleştirmeye kalktılar. Ve bu ayrılıkçı, ayrımcı bakışına dönemin belediye başkanımız Sayın Şükrü Sözen sert müdahale edince oda başkanlığı görevinde bulunan Mehmet Doğan kardeşimiz morarmış, ağlayarak benim denetim kurulu üyem, geçmişte çalıştığım Remzi Taşkın tarafından camiye götürülüp kafasını soğuk suya sokmuştur. Bunları üzüntüyle karşıladım. Üzülerek karşıladım. Bir başkanın bu noktalara gelmiş olması üzüntü verici bir durum. Hiçbir şekilde esnaflarımızın renkleri, inançları, siyasi düşünceleri ayrıştırılmadan eşitlikçi bir bakış açısıyla dün nasıl yönetmişsek yarın da aynı bakış açısıyla hiçbirinizi ayırmadan, kayırmadan göreve talibiz. iki bin yirmi iki sekiz Ocak'ta yapmış olduğumuz altıncı olağan genel kurulda çalışma esnasında bizden sonra göreve gelen arkadaşlarımızın bir broşürleri vardı. Pazar yerlerinde sizlere dağıtılan. Orada verdikleri vaatler vardı. Bunlardan bir tanesi düğün salonuydu. Ben dört yıldır bakıyorum, ortalıkta düğün salonu falan yok. İki, esnaf kredi kefalet kooperatifi kuracağız dediler broşürde. Bakıyorum, o da yok. Üç, turizm esnaflarına pazar yeri kuracağız dediler, kurduracağız dediler. Bakıyorum, pazar yeri yok. Çekici hizmeti sunacağız dediler, o da yok. Kapalı pazar yerlerinde kamera sistemi yaptıracağız dediler, o da yok. Kağıt kürek parası almayacağız dediler. Espis'e yüklenmiş olan aidatın onda biri olan evrak ücretlerini eleştirdiler. Bizim zamanımızda otuz üç T L alınıyordu. iki bin yirmi beşte iki yüz altmış, bugün üç yüz otuz bir T L alınıyor. Esnafı kandırdılar. Bunları almak zorundasınız.
Bunların dışında biz görevimiz döneminde çöp poşeti yapmıştık arkadaşlar. Yaptırmış olduğumuz çöp poşetinde takdir edersiniz ki odanın, odanın logosunu bastırdık. Bizim odamızın logosu karşınızda. Ortasında Türk bayrağı var. Ve Türk bayrağını çöp poşetine yapıştırmışlar gibi bir eleştiri getirdiler bize. Ben askerliğini Kars'ta yapmış birisiyim. Bir. İkincisi, benim babamın beş tane amcası Çanakkale'de yatıyor. Benim, benim milliyetçiliğimi, vatanseverliğimi, bayrak sevdamı tartışmaya hiç kimsenin haddine düşmez. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Türk bayrağımız bizim en yüce değerimizdir. Tartışma konusu olmasını esefle kınıyorum. Biz odayı bıraktığımız zaman devirlerde oda üyelerimizden yüz T L bağış alıyorduk. Sembolik olarak. Bunun da nedeni herhangi bir müfettiş denetiminde odayı, kurumu zarara uğratmışsınız gibi bir söylemle, sorgulamayla karşılaşmayalım diye. Bugün geldiğimiz noktada iki bin yirmi beş yılında üç bin liraya çıkarmış arkadaşlarımız. Yani oda devir ücretlerinde kendi esnafına otuz kat zam yapmış. otuz kat. Ben pazara inip çalışmalarımı yaparken belediyenin devir ücretleriyle ilgili yapmış olduğu fiyatlara karşı tepkiyle karşılaştım. Dinledim arkadaşlarımızı. Belediyeye de gittim, yetkililerle görüştüm. Kendi esnafına otuz kat zam yapan bir yönetici belediyenin iki kat, üç kat, dört kat yapmış olduğu zaman hangi yüzde itiraz edecek diye bir cevapla karşılaştım. Bunun da takdirini sizlere sunuyorum.
Başkanım son bir dakika.
Kavaklı Pazar yerinde yine bize gelen bir eleştiri, üreticilerin kaldırılması, kaldırılmasını biz canı yürekten istedik ve yetkililerle görüştük, kaldırıldı. Ve sebzenin dışında doğu bölgesinde diğer emtia satan esnaflarımızın kaldırılıp tamamının sebze pazarı olacağı yönünde arkadaşlarımız bir politika geliştirdi. Bunu bizim göreve gelmemiz halinde bizim yapacağımız şeklinde bir iftirayla karşılaştık. Bu esnaflarımızın tamamı bizim kendi esnaflarımız. Herkesin kendi yeri önceden belirlenmiş, tahsis edilmiş yerler. Bizim orada tamamını sebze pazarı yapma gibi bir düşüncemiz asla yok, olamaz. Belediye başkan vekilimiz de buradaydı kendisi. Belediyenin de böyle bir düşüncesi yok. Görüşlerini aldık. Herkes kendi tahsis edilen yerinde işlerine devam edecektir.
Buradan sürem yeterli değil, on dakika yetersiz kaldığı için bitireceğim. Son birkaç cümlemi kullanıyorum. Odamızın genel kurulunun esnaflarımıza, odamıza, Manavgat'ımıza ve ülkemize hayırlı olmasını diler. Katılımlarınızdan dolayı tüm katılımcılara teşekkür eder. Bugün gazete, çalışan gazeteciler günü olduğu için gazete emekçisi arkadaşlarımızın da gününü kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Divan, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Siyasi Parti Başkanlarımız, Sayın Oda Başkanlarımız ve çok değerli cefakar ve fedakar pazarcı abilerim, ablalarım, kardeşlerim, hepiniz genel kurulumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. dört, dört, iki bin yirmi iki yılında sizlerin desteğiyle geldiğimiz bu görevin ilk gününden itibaren sizlere layık olabilmek için büyük bir azim ve kararlılıkla çalışmalarımıza başladık. Oda yönetimini resmi olarak devir teslim aldığımız gün odamızın kasasında borçları düştükten sonra sadece kırk bin lira gibi cüzi bir miktar vardı. Dört yıllık çalışmalarımız ve gayr-, gereksiz israflarımızın önüne geçmemiz sonucunda şu an odamızın kasasında biraz önce bilançolar okurken siz de duydunuz, iki milyon yedi yüz bin lira nakit para, üyede dört milyon sekiz yüz bin lira alacağımız var. Ayrıca odamızın, ayrıca odamızın hiçbir kurum ve kuruluşuna bir kuruş borcu yoktur. Göreve geldiğimiz günden itibaren esnafımızın acil sorunları ivedilikle çözülmeye, kavuşturmaya başladık. Side pazarında atıl durumda bulunan restoranta sekiz yüz milyon, sekiz yüz milyon masraf ederek sizlere layık hale getirdik. Ha, inşaat yapmayan, pazarcılık yapmayan bunları bilmez arkadaşlar. Fiyatın yüzde ellisinden bahsediyor. Kaç tane inşaat yaptınız bir söyleyin. Üyelerimizin kaza, arıza ve benzeri durumlarda kullanmaları için yaklaşık bir buçuk milyon lira değerinde iki adet hizmet aracı satın aldık. Hizmet araçlarımıza ikinci el diyorlar. Hangi üyeye verdik de yolda kaldırırız arkadaşlar? Yolda kalan büyük oldu. Sizin yönetim, sizin yönetim kuruluna verdim. Yolda kalmadılar, merak etmeyin. Bununla birlikte kapalı pazarlarımızda tuvalet ve elektrik teminat tadilatlarını yaptırdık. Arkadaşlar göreve geldim ama manavları iyi bilir. Bayır Cuma pazarında mum ışığında giriyordunuz daha buralara. Mum ışığında. Bu başkan konuşuyor. Mum ışığında girdiniz.
Bu ve benzeri acil ihtiyacını karşılayabilmek için geçen dönem söz verdiğimiz ama sıra gelmeyen bazı projelerimizi ar- arkasındayız, ardındayız. Ben Mehmet Doğan olarak geçen sene o, e, geç, geç de olsa sözümün sonuna kadar arkasındayım. Sizler için sizlerle birlikte kredi kefalet kooperatifi kurmak için gerekli bütün çalışmalarımızı yapmamıza rağmen son anda çıkan yasa gereği kuruluşu gerçekleştiremedik. Ama kredi ihtiyacı olan tüm üyelerimizle önce olduk, mevcut kooperatifte kredi kullandırdık. Esnaflarımızın nasıl şartlar, zor şartlarda para kazandığını en iyi şekilde bilen birisi olarak giderlerinizi en aza indirerek indirmek için iki ayrı petrolla dört ayrı özel hastaneyle anlaşarak büyük indirimler sağladık. Ayrıca üyelerimize özel indirim, indirimli çekici hizmetini hayata geçirdik. Çekici yok dedi. Çekici almadık arkadaşlar. Çekici hizmeti vereceğiz dedik. Ele bin liraya gidiyorsa bizim üyemize beş yüz liraya gitti. Gece aradım. Gece üçte üçte. Ekmek, ekmeğini kazanmak için pazar yerine gelen ve hatalı park yüzünden mağdur olan esnaflarımıza odaya kazandırdığımız araç çekme aparatı ile gece gündüz demeden mağduriyetlerini giderdik. Arkadaşlar dört tane elle oyuncak almış pazarlarda oynuyor diyor sayın aday. Soruyorum, ömründe hiç pazar açtın mı yirmi yıldır? Bu pazarın derdini pazarcı bilir, pazarcı. yirmi yıldır pazar açtın. Kendinin, kendini söylüyorum. Kızılot pazarında yetmiş yedi numarada yeri var. Hiç tezgah açtı mı sorun. Kızılot'a pazara giden arkadaşlar bilir. yirmi yıldır bir defa tezgah mı açtın? Belediyelerin, belediyelerin, belediyenin talep ettiği tahsis bedelinin belediye ile yapılan görüşmeler sonrasında istenilen rakamın dörtte birine kadar düşürdük. Arkadaşlar sizden tahsis parası ilk dönem Gülsüm Hanım örneği sorabilirsin on beş bin lira istedi. Oygun Başkanımdan ve Niyazi Başkanımdan, Engin Başkanımdan teşekkür ederim buradan tekrar. Görüşmeler sonucunda bunu üç liraya beş liraya düşürdük. Yapma diyenler konuşa dursun. Biz işimizi yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Tekrar yapılan görüşmeler sonucunda pazar esnafının kanayan yarası olan çift yer alımı sorununu çözerek büyük yarayı sardık. Esnaflarımızın önünü tıkadılar arkadaşlar. Bir esnafa ikinci yer aldırtmadılar. Odada kayıt çoğalsın, üye çoğalsın diye sayın mevcut şu anda aday olan başkan sizin çift yerinizi geçirmedi. Mehmet Doğan geçirdi. Mehmet Doğan. Çünkü pazarcı bu. Pazarcının derdinden pazarcı anlar. Side pazar yerinde yer alan su deposunu küçülterek esnafın iş hacmini artırıldı. Her yıl sitenin son caddesinde üyelerin oyun almak için söz veren sayın aday hiçbir zaman yapmadı. Ama Mehmet Doğan göreve gelirken bile su deposunu küçülttü. O caddeyi birinci caddeye çevirdi. Pazar yerlerimizdeki drenaj problemlerini giderilerek esnaflarımızın mağduriyet yaşamalarının önüne geçildi. Pazar yerinin site pazarındaki birinci caddede yönetim kurulu iki tane arkadaşımız vardı. Ayakları suya değiyordu. Bunu da Mehmet Doğan yaptı belediyeyle görüşerek. Oradaki suyu bitirdi ama pazara gitmeyen görmez. Çünkü pazarcı değil. Nasıl görsün esnafın ayağına?
Sadece Manavgat'ta değil, üyelerimizin tezgah aç, açtığı bütün ilçelerin sorunlarında her zaman yanlarında olduk ve olmaya devam edeceğiz. Geçmiş dönemde ilçelerimizde sorun yaşanırken bizim bölgemiz değil, bizim bölgemiz Alançay'la Köprüçay diyen Sayın Aday, bizim bölgemiz Antalya'nın en sınırları komple bizim bölgemiz. Tüm esnafın yanındayım. Sizlere vaat ettiğimiz pazar yerimizi açabilmek için resmi kurum ve kuruluşlara dilekçelerimizi ilettik. İnşallah yetkili merciler olumlu dönüşüyle vaadimizi yerine getireceğiz. U K M ile yapılan görüşmeler sonucunda tur otobüslerinin esnaflarımıza en faydalı yerde müşteri indirmeleri için yer çizimi yaptırdık. Perşembe Pazarı'nda Kafalar Caddesi'nde iki tane tur otobüsü indir bindir yer çizdirdim. Yıllarca esnaf, e, tur otobüsleri ceza yedi. Esnafımız talep etti. Hiçbir şeye ilgilenmedi. Çünkü pazarcı değil. Nasıl ilgilensin? İki tane yer çizdirdim. Güzel turlar getirttim. Side'ye gelmiş efendim bu turlara bu turları yapmak için de çekim. Side'nin restoranı yaptıktan sonra Side pazarına çekim yaptırdım. Tui'yi getirdim. Tui'nin turunu getirdim oraya arkadaşlar. Tui, Tui. Dün olduğu gibi bugün de yarın da esnafın yanındayım. Onlardan biriyim. Ayrım yapmadan, kimseye sırt çevirmeden onlarla birlikte emek vermeye, tezgah açmaya, onların yarasını sarmaya devam edeceğim. Arkadaşlar bir şey beyan etmek istiyorum. iki bin üçte iki bin beş yılına saygıyla bakarım. Çivi çakandan Allah razı olsun. İsteyene bütün belgeler burada. Bizi yalancılıkla hitap eden Sayın Aday. Bütün belgelerim burada. iki bin on dörtteki yaptığım Melas Restoran'da kutlama yirmi bir milyar. Bugünün değeriyle kaç para biliyor musunuz? beş yüz elli milyar. Buyur işte burada. Hepsi belgeli. Hepsi belgeli. iki bin on sekizdeki yaptığım kutlamadaki fotoğraflar burada. otuz sekiz bin lira. Bugünün rakamıyla sekiz yüz milyar. Asgari ücretten. Buyur Sayın Aday. Buyur. Bakın. Bir başkanlık toplantısı, aylık toplantıya gidip Nevşehir'de otelde yapmışlar arkadaşlar. Bu arkadaşlar çok dürüst maşallah. Eğer sizin gibi dürüst olacaksam ben dürüst olmak istemiyorum. Kusura bakmayın. Buyurun. Nevşehir'deki oteldeki fotoğraf. Buyur. Sen belge iste, bende belge çok. Eğer bakın bugün sizlerin sayesinde bu seçimi kazanacağım. Buyurun gelin odaya inceleyin. Dört yılda genel kurula harcadığım paraları bugün tekrar adayım, bakın adayım. Başkanken odayı kullanmadım, sizin gibi seçim ofisi yaptım. Bir lira bunu bu görev bırakırım. Buyurun.
Say- Sayın Başkanım, son bir dakikamız.
Teşekkürler Divan Başkanım. Tabii ki hepsini yaptım arkadaşlar. Onun konuştuklarını not aldım ama sürem yetmiyor. Hiçbir şekilde size de iki bin on üçte bu üyeden aldığın üç bin beş yüz lira salı pazarından cennetlerde bugün kaç para yapıyor Sayın Başkan biliyor musun? Aile eşinin elindeki bileziği sattı, size para verdi. Bileziği, bileziği. O üç bin beş yüz lira bugün altmış bin lira yapıyor kilo olarak. Nettin bu paraları buyur. iki bin ondan iki bin yirmi ikiye kadar topladığın parayı nettin. Bulamadım.
Eşimin, eşimin odadan gönderdiği çiçekler de burada. Buyur, hepsi burada. Sen iste, ben sana vereyim. Dört yıl önce bir olan Allah'ın izniyle bu yolda çıktık. Çıktık. Biz olarak devam ettik. Bu dönemde biz olarak devam etmeye var mısınız? Var mısınız? Sağ olun. Var olun. Allah.